Haberiniz olsun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da gerçekten yine zor bir pota bizleri beklerken Murat Eken, Aziz, Alper Rende ve Barış Telli potada olan isimler, gerçekten eleneni önceden kestirmenin zor olduğu bir pota bizleri bekliyor. Peki bu zorlu eleme potasında vedasını izleyeceğimiz isim kim olur? Siz değerli Survivor izleyicilerinin düşüncelerini gerçekten çok merak ediyorum. Sizce Alper mi, Murat Eken mi, Aziz mi yoksa Barış Telli mi elenmeli? Elenmeli dediğiniz ve elenmesini istediğiniz yarışmacıyı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Biz bu potada yüzde yüz Barış elenmez diyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Alper'in de inanılmaz bir sosyal medya destekçisi var. Pota yorgunu olan Aziz ve Murat Eken'den biz Murat Eken'in vedasını izleyeceğimizi düşünüyoruz. Murat Eken'in eleneceğini düşünen arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Elenen isim kesinleşir kesinleşmez kanalımızda olacak. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hep